Merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir hikayeyle yine karşınızdayım. Bugünkü okuyacağımız hikayemizin ismi Kardiyoloji Nerede? Kardiyoloji kalp hastalıklarını inceleyen birim. Hikayemizin temel konusu ise yardımsever olmak. Yaşlı adam gişe memurunun uzattığı evrakları alırken sordu. Nereye götüreceğim bu evrakları? Memur gözünü önündeki defterden ayırmadan ileriden sağa dön, ikinci kat dedi. Adam tavandan asılan tabelalara baka baka ilerledi. Nereye gideceğini bilememenin şaşkınlığıyla sağa sola baktı. Her iki tarafta merdivenler var. Acaba sağ mı demişti memur? Hiç hatırlamıyordu. Zaten ağır işiten kulakları adamın yarım ağızla söylediklerini tam duyamamıştı. Hem ne önemi vardı? Her iki merdiven de üst kata çıkıyordu sonuçta. Yaşlı adam yavaş yavaş çıktı merdivenleri. Cam kapılarla bölünmüş koridora geldiğinde önüne çıkan birine sordu. Kardiyolojiye nereden gideceğim? Buradan gidilmez. Alt kata in dedi adam. Yaşlı adam gerisin geriye döndü. Alt kata indi. Sağ tarafa giden merdivenlerden çıktı bu kez. Geniş koridorda aceleyle gidip gelen hemşirelerden birine "Acaba kardiyoloji burası mı?" dedi. Hemşire hiç duraksamadan ileride 5. blokta dedi. Evet, resmimiz bu şekilde. Adam yarım yamalak anlamıştı. Başını kaldırdı, tabelalara baktı. Bir sürü tıbbi terim yazılıydı. Çoğunu okuyamadı bile. Koridorda ilerledi. Hiçbir tabelada aradığı şey yazılı değildi. Turuncu gömlek giyinmiş bir temizlik görevlisi terliklerini şapırdata şapırdata geliyordu. Ona doğru yöneldi. Acaba kardiyolojiye nasıl gidebilirim diye sordu çaresizce. Yanlış gelmişsin amca. Aşağı in, ileriden devam et. Yaşlı adam yeniden merdivenlere yöneldi. Aşağı indi. Karısı hala sandalyede oturuyordu. Çok hastaydı. Nefes alıp verirken omuzları inip kalkıyordu. Adam karısının yanına gitti. Bulamadım o servisi. Burada otur, şimdi gelirim dedi ve hızla ilerledi. Hastanenin koridorları labirenti andırıyordu. Her girdiği yer başka bir bölüme çıkıyordu. Yürüdü. Kan merkezinin önünden sağa saptı. Loş bir koridor boyunca gitti. Ne tuhaf, burada kimse yoktu. İleride ışıklı bir alan görünüyordu. Oraya vardığında servis arabasıyla yemek dağıtmaya çıkmış birini gördü. Koşarak yanına gitti. Kağıtları göstererek "Affedersiniz, kardiyolojiye gideceğim" dedi. Arabayı itmeye devam eden adam Burası arşive gider hemşerim, geri dön, ileriden sola sap dedi. Yaşlı adam geri döndü. Loş koridoru bir nefeste çıktı. Az önce geldiği koridora çıkınca bir başkasına sordu. Servise çıkacaksan ikinci kattaki asansörlere bineceksin dedi. Yaşlı adamın kafası iyice karışmıştı. O merdivenleri belki 10 kere inip çıktı. Bir türlü kardiyolojiye giden yolu bulamadı. Bu hastaneye ilk defa geliyordu. Bu kadar karışık olduğunu bilse gelmezdi belki. Döndü karısının yanına gitmek için sayısız koridordan geçti. Dolandı, indi, çıktı. Şimdi de onu koyduğu yeri bulamıyordu. Adam sıkıntıdan tık nefes oldu. Yani nefesi kesildi. Sakallarına doğru inen teri mendiliyle sildi. Elinde sıkı sıkı tuttuğu evraklar nemlenmiş, buruş buruş olmuştu. Sonunda kan merkezini tanıdı. Kocaman kırmızı harflerle yazılıydı. Oradan ileriye doğru yürüdü. Sonunda karısının oturduğu yeri buldu. Yorgunluktan ayakta duramıyordu. Çaresizce sağına soluna bakındı. Gişedeki memur çoktan gitmişti. Hemşireler sivil kıyafetlerini giyinmiş olarak iniyorlardı merdivenden. Anlaşılan mesai de bitmişti. Yani çalışma saati de bitmişti. Adamı iyiden iyiye sıkıntı bastı. Bu akşam karısını hastaneye yatırması gerekiyordu. Fakat daha kardiyoloji servisine gidememişti. Tam ümidinin tükendiği sırada şişman bir kadın onlara doğru geldi. "Aa, siz hala buralarda mısınız? Karınızın acilen yatması gerekiyordu." Adam dikkatli bakınca bu kadının poliklinik hemşiresi olduğunu hatırladı. "Hanım kızım," dedi adam utanarak. "Cahillik işte. Servisi bir türlü bulamadım da." "Ya," dedi hemşire, "siz o saatten beri servisi mi arıyorsunuz?" "Ne yaparsın hemşire hanım, köylü adam böyle büyük bir binada kaybolmaz da ne yapar?" Hemşire hemen, "Verin bakayım evraklarınızı. Siz burada bekleyin. Ben şimdi dönerim." Kadın evrakları alıp merdiven başında gözden kayboldu. Yaşlı adam karısının morarmış dudaklarına, terlemiş alnına bakarken ne kadar çaresiz olduğunu düşündü. İyi ki hemşire yardımlarına koşmuştu. Aradan epey zaman geçince hemşire geldi. "Kalkın sizi götüreyim" dedi. Adam yaşlı karısının koluna girdi. Hemşirenin peşinden asansöre doğru gittiler. O sırada hemşirenin telefonu çaldı. Okuldan arıyorlardı. Bugün kızını kendisi alacaktı. Fakat yaşlı adama yardım ettiği için unutmuştu. "Lütfen okulda bekletin. Yarım saat sonra geleceğim" dedi hemşire.
Yaşlı adam hemşirenin zor durumda kalmış olmasına üzüldü ama elinden bir şey gelmiyordu. Size de yük olduk hanım kızım dedi. Önemli değil dedi hemşire. Kardiyoloji servisinin asistanlarına gerekli bilgiyi verdikten sonra yaşlı adama döndü. Burada kiminiz kimseniz yok mu? Hanımın bir amcaoğlu var ama adresini bilmiyorum. Siz adını söyleyin, bulmaya çalışalım. O sırada asistan başını kaldırdı ve hasta yakınınız değil mi? Ben öyle sanmıştım dedi hemşireye. Hayır, tanımıyorum kendilerini. Belli ki buraların yabancıları, yol iz bilmiyorlardı. Yardımcı olmaya çalıştım. Asistan gülümsedi. Şansları varmış. Mesaiden sonra hasta yatış işlemleri yaptıran bir hemşireye rastlamışlar. Eğer bu yaşlı teyze bugün hastaneye yatmasaydı hali nice olurdu. Bir gün bize de yardım edecek birileri bulunur. Hele şimdi biz üstümüze düşeni yapalım. Öyle değil mi doktor dedi hemşire. Sonra gönül rahatlığıyla ayrıldı hastaneden. Evet, hemşire aslında bu iyilikle en büyük iyiliği kendisine yapmış oldu. Bizler de insanlara iyilikte bulunarak aslında kendimiz için bir iyilik yapmış oluruz. Çünkü iyilik yapan insanlar her zaman iyilik bulurlar. Gönül rahatlığına kavuşmuş olurlar.